Herkese selamlar. Yeni bir Instagram'dan takipçi kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte takipcigen sitesini inceleyeceğiz dostlarım. Günlük bizlere 40 adet takipçi hakkı sunmuşlar. Tabii ki de biz bunun hilesini bildiğimiz için sınırsız bir şekilde bu siteden takipçi kazanabiliyor olacağız. Birazdan bunların detaylarına geleceğim. Videomuza geçmeden öncesinde de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerekten hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan buradan sınırsız bir şekilde takipçi kazanmak için buradan bir tane fake hesabınıza giriş yapıyorsunuz. 40 adet takipçinizi hemen alıp çıkıyorsunuz arkadaşlar ve Instagram'dan hemen yeni bir takipçi, özür dilerim, yeni bir hesap açıyorsunuz ve buradan bu şekilde sürekli sınırsız bir şekilde takipçi kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Şimdi örnek verecek olursam arkadaşlar, ben bir fake hesabımla sisteme giriş yaptım. Buradan 40 adet takipçinin üzerine tıklıyorum. Buraya kullanıcı adını giriyorum. Kullanıcı adımı girdikten sonrasında burada ne kadar hakkım varsa onu yazıyorum. 40 adet takipçi hakkım olduğu için 40 yazdım. Göndermeyi başlatı tıkladım ve bu şekilde Instagram'dan takipçi kazanmaya başlıyorum arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere 120 saniyenin ardından bizlere toplam 40 adet takipçi göndereceklerini belirtiyorlar. Burada ek bir uyarı geçmek istiyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun bazen burada 40 adet takipçi gönderildi dedikten sonrasında takipçiler anında gelmeyebiliyor. Ama yaklaşık olarak gönderim saati 1 saat içerisinde tamamlanıyor arkadaşlar gönderim süresi. Ona göre hemen takipçi gelmedikten sonrasında şey yapmayın, o sıkıntı etmeyin. 1 saat içerisinde dediğim gibi takipçileriniz hesabınıza ulaşıyor. Öte yandan buradan sadece takipçi kazanmıyorsunuz. Buradan beğeni hakkı, yorum hakkı 25 tane. Story görüntülenme, video izlenme, video kaydetme, canlı yayın izlenmesi gibi burada haklar bulunmakta arkadaşlar. Hepsini buradan kendiniz seçip kullanabilirsiniz dostlarım. Onun dışında burada eğer ben atıyorum beklemek istemiyorum, işte hızlı bir şekilde takip satın almak istiyorum diyorsanız sağ üstteki 3 çizgiye tıklayaraktan buradan paketler butonuna basıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Aşağı indiğimiz zaman bakın burada görebileceğiniz üzere en çok satan paketlerimiz var. Burada baktığımız zaman 1000 adet Instagram takipçisinin 35 lira olduğunu, aşağıya doğru indiğimiz zaman 2500 takipçinin 70 lira olduğunu, 5000 takipçinin 175 lira olduğunu, daha aşağı indiğimiz zaman burada Instagram beğeni satın alabileceğimizi, 250 beğeninin 20 lira olduğunu, 500 beğeninin 45 lira olduğunu ve 1000 beğeninin ise 70 lira olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Dilerseniz buradan kendiniz takip satın alabilirsiniz. Veyahut da işte dediğim gibi buradan fake hesaplarınıza giriş yaparak zamanınız varsa kendi hesabınıza takipçi kasabilirsiniz, kazandırabilirsiniz. Şimdi öte yandan herhangi bir sorun, sıkıntınız olduğu zaman burada bir WhatsApp numarası bulunmakta. Bu WhatsApp numarasına girerekten müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz ve siteyle alakalı sorun, sıkıntı da müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında fazla pek de anlatabileceğim bir şey kalmadı. Site bu kadardı. Bildiğiniz gibi her hafta bu tarz siteleri sizlerle birlikte göstermeye devam edeceğim. Sizler de kanalımda bildirimleri açaraktan bu videolara herkesten önce ulaşabilirsiniz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki takipçi kazandırma siteleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.